Türkiye siyasetinin en karanlık, en esrarengiz ve en çok tartışılan kavramlarından biri, derin devlet. Kimileri için devletin bekasını koruyan kutsal bir üst akıl, kimileri içinse yasaların üzerinde hareket eden, masumları katleden kirli bir çete. Peki bu görünmez yapı bir efsane mi, yoksa kanlı bir gerçeklik mi? Bugün bu sorunun peşine düşüyoruz. Komplo teorilerinin ötesine geçerek derin devletin köklerini, tarihsel evrimini ve Türkiye'nin yakın siyasi tarihine attığı silinmez izlere bakacağız. Derin devlet kavramı siyaset biliminde ve kamuoyunda birden fazla anlama sahip kaygan bir zemindir. En basit tanımıyla siyasi atamalardan bağımsız, kamu hizmetinde kariyer yapmış ve işlerini yasalara uygun bir şekilde yerine getiren ancak siyasi baskıya direnen bürokratları tanımlamak için kullanılan aşağılayıcı bir terim olarak ortaya çıkmıştır. Bu bakış açısına göre derin devlet, politikacıların keyfi isteklerine karşı yasalara ve demokratik süreçlere bağlı kalan bürokratik bir direniş gücüdür. Ancak kavramın daha yaygın ve popüler tanımı, onu kamu devletini manipüle etmeyi amaçlayan gizli bir örgütlenme olarak tasvir eder. Bu gizli ağın üyeleri, geleneksel yasama gücüne sahip olmasalar da, askeri ve istihbarat kurumları gibi devletin kritik alanları üzerinde büyük etkiye sahiptirler. Peki bu yapının kökleri nereye dayanır? Bazılarına göre derin devletin kökleri Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde İttihat ve Terakki yönetimi tarafından kurulan Teşkilat-ı Mahsusa'ya kadar uzanır. Bu tarihsel süreklilik iddiası yasa dışı yapılan devletin bekası gibi yüce bir amaç için gerekli olduğu yönündeki argümanı güçlendirir ve meşruiyetin kurucu bir geleneğe dayandırma çabası içerir. Ancak modern derin devlet yapılanmasının asıl düğmesine İkinci Dünya Savaşı sonrası küresel güç dengeleriyle birlikte basılmıştır. bin dokuz yüz elli ikide Türkiye'nin NATO'ya üye olmasıyla Batı İttifakı'nın komünizme karşı gizli bir savaş örgütü olan Gladio'nun Türkiye'deki uzantısı yani kontrgerilla faaliyete geçmiştir. Bu yapı doğrudan A B D ve C I A tarafından fonlanmış ve Brüksel'deki NATO karargahı tarafından organize edilmiştir. Kontrgerilla'nın temel misyonu ulusal devletleri A B D planları doğrultusunda tutmak ve komünist örgütlenmelere karşı müdahale etmekti.
İşte bu dönemde kontrgerillanın parmak izleri bin dokuz yüz yetmişli yıllardaki sağ-sol çatışmalarında açıkça görüldü. Ülkücü komando kampları gibi askeri kuvvetlere yardım eden unsurları örgütleyen bu yapı, dönemin İstanbul Sıkı Yönetim Komutanı Faik Türün'ün bile itiraf ettiği gibi Ziverbey Köşkü'ndeki işkencehanede faaliyet gösteriyordu. Faik Türün bu işkencehanenin bizzat kendi talimatıyla kontrgerilla için hazırlandığını, bu yapının T S K'nın emir komuta zinciri içinde faaliyet gösterdiğini ve anayasayı tanımadığını beyan etmiştir. Bu durum Türkiye'deki derin devletin sadece iç dinamiklerin bir ürünü olmadığını, aynı zamanda uluslararası stratejilerin bir sonucu olarak kurulduğunu ve kurumsallaştığını ortaya koymaktadır.
Deniz, hava, kara, Türk Silahlı Kuvvetleri el ele vererek memleketin idaresini ele almıştır.
Türkiye'deki darbeler derin devletin kurumsal yapısını pekiştiren ve onu siyasal sisteme entegre eden dönüm noktaları olmuştur. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesi doğrudan bir derin devlet eylemi olarak adlandırılmasa da askeri bürokrasiye siyaset üzerinde kalıcı bir güç sağlayan önemli yapısal değişikliklere yol açtı. Bu darbe, orduya T S K İç Hizmet Kanunu'nda yer alan Türk yurdunu ve anayasa ile tayin edilmiş olan Türkiye Cumhuriyeti'ni korumak ve kollamak görevini yükleyerek Milli Güvenlik Kurulu'nu anayasal bir organ olarak kurdu. Bu vesayet sistemini meşrulaştıran ve derin devletin müdahale alanını genişleten bir adımdı. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırası ise hükümeti istifaya zorlayarak daha örtülü bir müdahale biçimi sergiledi. Muhtıra sonrasında kurulan reform hükümeti, devlet güvenlik mahkemeleri gibi özel yargı organları kuruldu. En kapsamlı dönüşüm ise on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesiyle yaşandı. Gladyo'nun Türkiye'deki uzantısı olan kontrgerilla'nın toplumsal muhalefeti bastırmasıyla gerçekleşen darbe, Türkiye'yi neoliberal ekonomi politikalarına geçişe hazırladı. Darbe sonrası siyasal partilerin iktidar alanları daralmış, hukuk askıya alınmış ve bürokratik vesayet odakları güçlenmiştir. Bu süreçler derin devletin örtülü faaliyetlerini yürütebilmesi için gerekli olan yasal boşlukları ve sistemsel korumayı sağlamıştı.
Ancak derin devletin bir efsane olmaktan çıkıp somut bir gerçeklik olarak kamuoyunun gündemine girmesini sağlayan zaman, üç Kasım bin dokuz yüz doksan altı Susurluk'ta yaşanan trafik kazası olmuştur. Bu kaza devlet, mafya ve siyaset arasındaki kirli ilişki ağını tüm çıplaklığıyla gözler önüne serdi. Kazaya karışan araçta bir milletvekili olan Sedat Bucak, eski bir emniyet müdürü olan Hüseyin Kocadağ ve çeşitli suçlardan aranan sahte kimlikli bir suçlu olan Abdullah Çatlı bulunuyordu. Aracın içinde bulunan ruhsatsız silahlar, sahte pasaport ve dönemin İçişleri Bakanı Mehmet Ağar imzalı bir belge bu üçgenin somut delilleriydi. Kamuoyunda büyük bir etki yaratan bu olay sonrasında dönemin Başbakanının talimatıyla Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından bir rapor hazırlandı. Sönmez Köksal Susurluk raporu olarak bilinen bu belge, devletin yasa dışı unsurları devlet görevi adı altında kullanıldığını itiraf etti. Raporda devletin kendi yasalarının dışına çıkma, cinayet işleme ve darbe düzenleme hakkına sahip olduğu bu durumun devletin bekası için gerekli olduğu savunuluyordu. Ancak aynı rapor bu tür olayların soruşturulmasının güvenlik güçlerinin ve yargının görevi olduğunu belirterek MİT'in sorumluluktan kaçınmasına olanak sağladı. Susurluk skandalı sonrasında başlayan yargı süreci, kamuoyundaki büyük tepkiye ve bir dakika karanlık eylemlerine rağmen hayal kırıklığıyla sonuçlandı. Sanıklara verilen cezalar sembolik olmaktan öteye gidemedi ve kilit isimler kısa süre içinde serbest bırakıldı. Örneğin Mehmet Ağar, silahlı örgüt yöneticisi olmaktan beş yıl hapis cezasına çarptırılmasına rağmen denetimli serbestlik kapsamında sadece bir yıl hapis yattıktan sonra tahliye edildi. Bu durum Susurluğun sadece kirli bir ağın açığa çıkması değil, aynı zamanda bu ağın kendisini yargısal ve siyasi olarak koruyabilen bir mekanizmaya sahip olduğunu göstermesi açısından kritik öneme sahiptir. Yargı kararları bu kirli ilişkileri kökten temizlemek yerine onları yasa dışı ama gerekli bir olgu olarak normalleştirme eğilimini yansıtmış, bu da hukuk devletine olan güveni kökünden sarsmıştır. Susurluk skandalının açığa çıkardığı bir diğer korkunç gerçeklik de özellikle bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Doğu ve Güneydoğu'da işlenen faili meçhul cinayetlerdi. Bu cinayetlerin arkasındaki en önemli iddialardan biri jandarma istihbarat ve terörle mücadele yani JİTEM biriminin varlığıydı. Eski JİTEM mensuplarından Abdülkadir Aygan gibi itirafçıların ifadeleri bu cinayetlerin nasıl işlendiğine dair dehşet verici detaylar ortaya koydu. Abdülkadir Aygan, JİTEM'in bölgedeki faili meçhul cinayetlerin yüzde sekseninden sorumlu olduğunu iddia etti ve bizzat tanık olduğu infazları anlattı. Ancak bu iddialar ve somut delillerle açılan davalar yargı sisteminin duvarına çarptı.
Kamuoyunda Ankara JİTEM davası olarak bilinen yargılama, yirmi altı Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde tüm tanıklar hakkında beraat kararı verilmesiyle sonuçlandı. Yargıtay da bu beraat kararını hukuka uygun buldu. Kurban yakınları ve avukatları mahkemenin delilleri yeterince tartışmadığını ve sanıkların cezalandırılmasına yönelik taleplerin göz ardı edildiğini belirterek karara itiraz ettiler. Bu kararlar sadece birer hukuk hatası değil, aynı zamanda devletin kendi içinde işlediği suçlarla yüzleşme konusundaki isteksizliğini ve kurumsal aklının bir yansımasıdır. Derin devlet kavramı sadece gizli bir suç ağı olmaktan öte, popüler kültürde de kendilerine yer bulmuştur. Özellikle Kurtlar Vadisi dizileri, derin devleti halkın algısında yeniden şekillendirmiştir.
Öldürüldü. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç. Araştırmacı yazar Uğur Mumcu evinin önünde bombalı saldırı sonucu öldürüldü.
Dizi, derin devleti dış güçlere ve iç ihanetlere karşı vatanı koruyan, etik kuralları kendi belirleyen ve gerektiğinde yasaları çiğneyen kahraman bir güç olarak ifade etmiştir. Bu durum aslında suç örgütü olan bir yapının kamuoyunda meşrulaştırılmasına ve hatta yüceleştirilmesine hizmet etmiştir. Medya bu tür anlatılar aracılığıyla yargı süreçleriyle aklanması mümkün olmayan eylemleri, vatan aşkı ve devletin bekası gibi yüce amaçlarla meşrulaştırmış ve halkın zihninde derin devletin yasa dışı işler yapan çetelerden ziyade idealist bir üst akıl tarafından yönetildiği algısını pekiştirmiştir. Türkiye'deki